Ayşenur ne yapıyorsun?
Bak. Bak bak yaptım. Bak bak bak.
Ne o?
Bak. Çiğ köfte. Dayı. Bir şey daha lazım.
Yuvarlak yap Ayşenur, yuvarlak yap. Böyle.
Yuvarlak.
Böyle yap.
Ben ama
Yuvarlak yap.
Dayı bunda ne yapacağız?
Bunda da boyadıklarını buraya koyarsın.
Tamam. Şöyle şöyle şöyle. Yuvarlak yuvarlak yuvarlak. Hadi benim hali yuvarlak. Gördün mü? Hadi benim hali yuvarlak. Ya yapamıyorum. Aptal çocuk.
Kardeşine aptal deme.
Ama ne yapıyor? Yapamıyor, yapamıyor, yapamıyor.
Bozma bozma. Yapıyor.
Yapamıyor.
Yap. Ayşenur bir daha yap.
Yapacak.
Bir daha yap Ayşenur. Düzgün yap. Böyle böyle yap. Elinle yuvarla, böyle böyle yap. Al oradan. Çok al çok. Heh, o kadar al. Yap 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 yap.
Ya yapamıyor, yapamıyor.
O zaman sen ver, o boyasın. Sen yuvarlak yap.
O benim şeyim boyamaz canım.
Ayşenur ne yapıyor?
Köfte yapıyorum ben. Köfte yapıyorum. Sana bunu sana vereceğim sana.
Kim güzel yaparsa Küçük küçük kekleri kim güzel yaparsa üstüne mum koyacağız, üfleyeceğiz.
Evet. Ben kurabiye yapayım kurabiye.
Tamam, aferin sana.
Ben pasta yapıyorum. Ben de kurabiye yapıyorum.
Biraz uzak çek.
Ayşenur sen de buraya koy yaptıklarını. Ayşenur koyacak ona.
Koysun.
Hayır hayır, eliyle yaptığını koyacak. Onlar orada kalsın. Ha, koy oraya. Düzgün koy ama düzgün. Ayşenur.
Anne mumlarımız yok ki. Bunu dokunmuşsun. Mumlarımız yok ki.
Ayşenur. Yuvarlak yap yuvarlak.
Bak yuvarlak yaptım da olmuyor.
Böyle elinle yap böyle böyle.
Bakayım çekiyor mu? Sen beni çekmiyorsun. Küstüm.
Ben yaptım. Ben buraya koyacağım. Ayşe'ninkini buraya koyacağım.
Kiminki daha güzel oldu dayı?
Ne tazesi?
Kiminki daha güzel oldu?
Hadi Ayşenur. Yuvarlak yap. Yuvarlak olmamış o, olmamış. Yuvarlak yap. Heh. Yap öyle. Olmadı, olmadı. Yuvarlak yap.
Olmadı ya.
Şuraya koy.
Bak ben güzel kurabiye yapıyorum. Anne. Bak ben güzel kurabiye yapıyorum.
Evet, çok güzel.
Sana vereceğim kurabiye, sana vereceğim kurabiye, sana.
Bana mı vereceksin?
Evet.
Tamam, güzel yap ama, tamam mı?
Tamam mı? Bunu sana verdim.
Ben bitirdim.
Kalpli de yap, kalpli.
Tamam, katlı yapalım anne.
Dayı bunu oraya koyuyorsun.
Al elinle koy sen.
Giremiyorum.
Kaldır.
Ay.
Ben buraya koyuyorum.
Bak gördün mü ben kurabiye yaptım.
Ama bana şey yapsın yuvarlak. Dayı. Bana yuvarlak yap.
Ayşenur yapıyor, ondan al.
Be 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 be.
Dayı şuna yuvarlak yapabilir misin?
Hadi sen yap. Elinle yuvarla.
Yapamıyorum. Dayı.
Ne?
Bak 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 bak.
Bak olmuyor.
Yap yap yap, bak oldu. Yap. Bastır birazcık.
Bak bak. Bak.
Bak oldu.
Biraz daha yap. Biraz daha yap.